Sayın Müdürüm, kabul.
Ben Kadıköylüyüm. Bizim Kadıköy'deki seviye bu seviye değil. Hepinizi tebrik ederim. Hepiniz hocam sayenizde. Yani hocanın sayesinde inanılmaz bir kültür birikiminiz var. Elimden geldiği kadar katkı yapmaya çalışacağım ben de buraya.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle söyleyeceğiz. Araştırmacı arşivin tozunu yutarken, bu işin sıkıntısını çekerken böylesi hazır arşivin önüne gelmesinden en fazla mutlu olan kişidir. Ben böyle durumlarda aile içerisinde eşinin de bir anlayışı olmadığı takdirde bu işin ne kadar zor olduğunu çok çok iyi bilirim. Bu bakımdan Binzet ailesine ve bilhassa sadece burada değil, burada belki onların arşivinin %5'i var. Çok büyük bir koleksiyonu bir araya getiren, hazır hale getiren, aslında dağın sadece görünen bir kısmını fark edebildiğimiz bu sergiyle Seyhun Binzet'e özellikle çok teşekkür ediyorum. Elbette bu manada bizi herhangi bir şekilde bir kurumsal yapının altında görev olmadan hatrıyla toplayan, hayır diyemediğimiz konservatuvar önce müdürü, sonra da Çanakkale'nin o şekilde tanıdı. Şimdi de Müzik ve Sanat Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Uğur Türkmen'e bu sergiyi Çanakkale'ye armağan ettiği için huzurlarınıza teşekkür ediyorum ve